Merhaba arkadaşlar. Bugün Harry Potter oyuncağı aldık. Onu deneyeceğiz. Şimdi açıyoruz. Oo, açtım. Açtım. Açtım, açtım, açtım. Evet, çok güzel, çok güzel. İşte arkadaşlar. Şurada bir bant var. Şu bantı sökeceğim. Ha, anneciğim şunu alır mısın? Tamam. Evet, çok güzel bir oyuncak. Ee, şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, İlk önce bunu çıkaralım. Hemen şöyle şu şeyini koparalım. Ah, işte böyle bir Gryffindor bayrağımız var. Gryffindor bayrağımızı şuraya koyalım. Şimdi Harry'i açmaya başlayalım. İlk önce burada bir seçmen şapka var. Bu şey, seçmen şapkamızı çıkaralım hemen. Evet, bu seçmen şapka. Seçmen şapkamızı şuraya koyalım. Harry'mizi açmaya başlayalım. Şimdi ilk olarak kafasından böyle bantlanmış. Bu da gözlüğünün bandı. Evet. İlk önce şöyle bir alalım, sökelim. Tamamdır. Şimdi gözlüğünü çıkardık. Gözlüğü şurada kalsın. Şimdi kendisini çıkaracağız. Yani ana karakterimiz olan Harry'i. İlk önce asasını alalım elinden. Asanı bir ver istersen bize. Asası şöyle bir asa. Asasını da gözlüğünün yanına koyalım ve işimize başlayalım. İlk olarak şunu açalım. Ondan sonra